Dünya bugün bana yine dar gelir, dar gelir.
Mapushane bana bugün dar geldi.
Of dar gelir.
Elimden bir şey gelmiyor yar benim.
Getir lan. Al gel o balıkları buraya.
Günlerim geçmiyor halim zor benim. Zalim mahpus bana bugün dar gelir. Oy dar gelir.
Ha böyle istiyorum işte ben.
Balıklarını da temizliyorum ya.
He Muhammed çay yap lan. Ha yani.
Ben bir çay demleyeceğim azıcık. Onu içeceğim ya bir.
Oğlum biz de içerik gel lan.
Yok yok.
Ya tamam hepimiz içeceğiz bacanak.
Lan abi ben bunu altına şey yapak mı Ali ya? Bak hele.
Bacanak onda hiç olmuyor. Ben aha şunda kaynatacağım.
Bir, bir şey diyeyim sana. Dumanı tüttürmeye gerek yok.
Hemen hızlı bir şekilde birer bardak içeceğiz.
Aynen öyle. Ama onun altına
Ondan sıcak su olsun. Buna da dem yapın oğlum.
Oğlum bu balık dünya bir balık lan bu.
lan çok oğlum çok balık çok lan.
Abo ne kadar çok su lan.
Lan çok çok oğlum.
Oğlum Ömer Hoca Çiton barajına gidip aramıyor bak.
Yok yok ara ara.
Ses ver, ses ver.
Abi.
Ara hele ara.